Çocuğu sana ne? Terbiyesizlik yapamazsınız.
Ortaköy'de ne işimiz varmış bizim, eve gitmemiz gerekiyor.
Yapamazsınız.
Şapka var abla, şapka elimizde.
Oradan girdi, üstümüzden kıyafetimizden çıktı bu halde Ortaköy'de ne işimiz varmış? Bu halde Ortaköy'de ne işimiz varmış?
Görüşeceğiz.
Nasıl ne giyirsem öyle giyinirim. Nasıl istersen öyle giyinirim.
Sen sert değiştireceksin.
Terbiyesizlik yapamazsın.
Sen sert değiştireceksin o zaman.
Sen
Ya benim annem babam da kapatıyorlar ya.
Kenar mahallenin sen kendine bak.
Videonuzu alıyorum, merak etmeyin. Rezil olacaksınız. Size tüh. Yaşınızdan başınızdan utanın.
Sen yaşına başına göre davran ya. Allah rızası için ya. Ya tamam, çocuğun nesi var? Ya kolu mu kapalı, bir yeri mi kapalı? Gayet güzel annesinin yanında. Şapka var. E şapka olacak tabii, güneş var.
Hayır.
Siz karışamazsınız. Ben Ortaköy'de çıkarıyorum. Beşiktaş'ta da çıkarıyorum. Konuşun. Hayır. Tamam.
Siz kendi halinize bakın, bakın. Bakacaksınız, videodan bakacaksınız.
Terbiyesiz.
Siz videodan bakacaksınız.
Sen laf attın sen.
Ya sen laf
Sen, teyze, anneannemin yüzünde nur var, sizde o da yok yani.
Terbiyesiz.
Neden yok acaba?
Mahalle sokak kadını ya. Sen kendine bak.
Sen sokak kadını.
Kaçıncı yüzyıldayız?
Ben de Beşiktaş'ta oturuyorum. Ne olmuş?
Ne yapacağız?
Ne olmuş? Beşiktaş'tayım ben de.
Benim annem de kapalı.
Ben de burada oturuyorum yani.
Evet.
Herkes özgürlüğüne giymek özgürdür yani. Kimse bir şey karışamaz.
Terbiyesizsin. Sen nasıl terbiyesizsin?